Çok boyutlu farklar. Afetler, açlık, sefalet ve Türk toplumunun yardımlaşma, dayanışma refleksi. Türk yardım kuruluşları ve yapılan çalışmalar. İnsani yardım projelerinde Türk kadınlarının rolü. Betül Abla Foundation Uluslararası İnsani Yardım Derneği Başkanı Fatma Betül Korkmaz ve UID Belçika Kadınlar Kolu Bölge Başkanı Fikriye Ayrancı Keper'in katılımlarıyla Brüksel gündemi. Hüseyin Dönmez'in sunumuyla Cumartesi saat 14'te, Avrupalı Türklerin Televizyonu, Kanal Avrupa'da.
Türkiye'den geçen faylar neden bu kadar acımasız? Depremler ülkesi Türkiye, bu konuda neden hep hazırlıksız yakalanıyor? Avrupa'daki STK'ların yardım ve dayanışmaya katkıları. Depremlerin açtığı kapanmayan yaralar, felaketlerin açtığı psikolojik sorunlar ve yaşanan travmalar. Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Birliği Genel Başkanı Doktor Mustafa Tosun, jeoloji mühendisi eğitimci Milazım Koçtürk ve uzman psikolog Kübra Keçeci'nin katılımlarıyla Sivil İnisiyatif, Nurdoğan Aktaş'ın sunumuyla Cumartesi saat 16'da, Avrupalı Türklerin Televizyonu, Kanal Avrupa'da.
Başarıya giden yolda bilinçaltının faktörü nedir? Biyoenerjinin insan sağlığına pozitif etkileri neler? NLP ve hipnoz ile korkular yenilir mi? Biyoenerji NLP uzmanı Emine Dağ ve NLP hipnoz eğitmeni Yasin Bilgitay'ın katılımlarıyla estetik ve sağlık, Dilekşen'in sunumuyla Pazar saat 11'de Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar efendim. Ben Dilek Şen, gündemin öne çıkan en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın bilgilerini yurt dışına veren memura verilen ceza çok daha büyük oldu.
Gayrimenkulleri hukuka aykırı olarak alan ve yurt dışına aktarılmasına aracılık eden kişiye ceza verildi. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından verilen ceza, mağdurun Kadastro Genel Müdürlüğü'ne hitaben dilekçesinde ülkesinde Türkiye'deki taşınmaz bilgilerinin öğrenilmesi üzerine Avrupa ülkesinde hakkında dava açıldığı, söz konusu taşınmaz bilgilerine ilişkin yapılan araştırmada kurumda olarak görev yapan sanık tarafından sorgulanmak suretiyle takyidat belgesinin alındığının tespit edildiği, sanık hakkında soruşturma izni alındığı ve sanığın alınan savunmasında vatandaşlara yardımcı olmak amacıyla sorgulama yaptığını ve kimseyle paylaşmadığını, Beyan ettiği anlaşılmakla, tüm dosya kapsamı birlikte değerlendirildiğinde dosya içerisindeki tutanaklar, sanık tevil yolu ikrar içerikli savunması dikkate alındığı, mağdura ait kişisel veri mahiyetindeki malik ve taşınmaz bilgilerini sorgulamak ve takidat belgesini almak suretiyle atılı suçu işlediği kanaatine varılmış cezalandırılmasına karar verilmiştir. Sanığın katılana yönelik üzerine atılı, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme suçunu işlediği sabit olduğundan TCK 61 maddesi uyarınca suçun işleniş biçimi, suçun işlendiği yer ve zaman, suç konusunun önem ve değeri, meydana gelen zarar ve tehlikenin ağırlığı ve sanığın kastı göz önüne alınarak eylemine uyan 5237 sayılı TCK'nın 136 1 maddesi uyarınca takdiren 2 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Bazı Ulaştırma Bakanlığı çalışanları hakkında nepotizm yani kaydırmacılık iddiası gündemi sarstı. Arkadaşını kayıran kişinin 1,5 milyon euroluk fona yardımcı olduğu belirtildi.
Almanya Ulaştırma Bakanlığı'nda görev yapan bazı çalışanların 1,5 milyon euroluk yolsuzluğa karıştıkları iddia edildi. FDP'li Ulaştırma Bakanı Volker Wissing'e bağlı çalışanlardan birinin, lobici bir arkadaşına fon başvurusunda yardım ettiği ve bu arkadaşını kayırdığı öne sürüldü. Bakanlık tarafından reddedilen iddialara göre, bir daire başkanı tatilde olduğu lobici arkadaşına milyonlarca euro değerindeki bir sözleşmenin onaylanmasında yardımcı oldu. Bakan Wissing, kurum içi inceleme sonrası iddiaları sert bir dille reddetmişti. Ancak yeni bir araştırma ilk kayırma şüphesinin doğru olabileceğini gösterdi. Basında çıkan haberlere göre, Alman Hidrojen ve Yakıt Pili Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Werner Dialt, 18 Nisan 2021'de Ulaştırma Bakanlığı Politika Dairesi Başkanı Klaus Bonhoff'a finansman başvurusu hakkında e-posta gönderdi. Bonhoff da bu talebi hemen ertesi gün daire başkanına iletti. Dialt ve derneğinin bu süreçte yaklaşık 1,5 milyon euro fon aldığı ve Bakan Wissing'in, Devlet Sekreteri Stefan Schnorr'un kamuoyunu yeterince bilgilendirmediği iddia edilen haberlerde hazırlanan yeni raporun parlamentoya iletildiği aktarıldı.
Skandal bir haberi geride bıraktık. Şüpheler doğrulanırsa ortada olasılık ve varsayım kalmaz ve o suçun sabitliği ve nihai kararı da kaçınılmazdır. Sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Almanya'da 2023'te konut fiyatlarının en az 60 yıldır görülmemiş oranda düştüğü açıklandı. Araştırmayı gerçekleştiren kurum bunun bir fiyat düzeltme evresi olduğunu belirtti.
Almanya'da yapılan bir araştırma, konut fiyatlarında geçen sene yıllık bazda rekor seviyede düşüş görüldüğünü ortaya koydu. Sonuçları Kiel Dünya Ekonomisi Enstitüsü tarafından kamuoyuyla paylaşılan çalışmaya göre, Almanya'da 2023 yılında kat mülkiyetlerinin fiyatları %8,9, müstakil evlerin fiyatları %11,3, apartman dairelerinin fiyatları ise %20,1 oranında düştü.
Fiyatlar, enflasyon nedeniyle güncel alım gücü de hesaba katılarak karşılaştırıldığında ise konut değerlerindeki düşüş daha da belirgin hale geldi. Bu durumda ev fiyatlarındaki düşüş oranının yaklaşık 5 puan daha yüksek olduğu kaydedildi. Gerçekleştirdiği araştırmada, Almanya'da emlak fiyatlarının şu anki düşüş hızı ve boyutunun tarihte eşi benzeri görülmedi ifadesine yer veren IFW, ekspertiz komisyonlarının satış bedellerine ilişkin verileri toplamaya başladığı 1960'lı yıllardan beri emlak fiyatları hiç bu kadar keskin ve hızlı biçimde düşmedi değerlendirmesinde bulundu.
Almanya'da ev almak isteyenler için müjdeli bir haberi geride bıraktık. Sırada ehliyet yasasındaki değişiklikler. Avrupa Parlamentosu bir sürücünün ehliyetinde bir Avrupa Birliği ülkesinde el konulmasının gelecekte tüm Avrupa Birliği ülkelerinde de geçerli olması üzerinde anlaşmaya vardı.
Avrupa Parlamentosu üyeleri Strasbourg'da yaptığı toplantıda, ağır trafik suçları nedeniyle Avrupa Birliği genelinde ehliyetlerin iptal edilmesi yönünde oy kullandı. Buna göre bir sürücünün ehliyetine trafik ihlali nedeniyle bir AB ülkesinde el konulmasının, gelecekte tüm AB ülkelerinde de geçerli olmasını sağlayacak yeni düzenlemeler üzerinde anlaşmaya varıldı. Planlanan yeni AB yönergesi, hız aşımı yapılması ve alkol veya diğer uyuşturucu maddelerin etkisi altında araç kullanılması durumlarında geçerli olacak. Ayrıca, bir başka kişinin ölümüne veya yaralanmasına neden olan her türlü trafik suçu da bu kapsama dahil olacak. Parlamento üyelerinin isteği doğrultusunda, geçerli bir ehliyeti olmadan araç kullanma eylemi de ciddi trafik ihlalleri listesine dahil edilecek. Bu, alkol etkisi altında araç kullanma veya ölümcül trafik kazalarına neden olma gibi diğer suçlarla aynı kategoriye girecek. Bu tür ihlaller, ehliyetlerin iptal edilmesiyle ilgili ülkeler arası bilgi alışverişini de beraberinde getirecek. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan AP Milletvekili Peter Vitanov, bu yönergenin, trafik kazalarının sayısını azaltmaya katkıda bulunmasının yanı sıra, vatandaşların AB ülkelerinde sorumlu bir sürüş anlayışına sahip olmalarını güçlendireceğine inanıyorum diye kaydetti. Mevcut durumda ise AB dışında trafik ihlalleri nedeniyle ehliyeti alınan sürücüler, kendi ülkeleri dahil olmak üzere geri kalan AB ülkelerinde sorunsuz bir şekilde araç kullanmaya devam edebiliyor.
Haklı sebepleriyle yerinde ve isabetli değişiklikler olmuş ehliyette. Perşembe günü Hollanda'nın bazı bölgelerinde ince bir kar tabakası oluşması bekleniyor. Diğer bölgelerde ise sıcaklık oldukça düşecek.
Perşembe günü Hollanda'yı güneyden etkilemeye başlayacak olan yağışlı hava orta ve güney kesimlerde yağmur, kuzey ve kuzeydoğuda ise sulu kar şeklinde etkili olacak.
Weeronline yaptığı açıklamaya göre, çarşamba ve perşembe günleri geçici olarak daha soğuk bir hava bekleniyor. Çarşamba günü en yüksek sıcaklık 7 derece civarında olacak ve gece don yapma olasılığı oldukça yüksek. Perşembe sabahından itibaren ülke genelinde güneyden kuzeye doğru hareket eden yağmur yer yer etkili olacak. Orta kesimlerde ve güneyde hava 3 ila 4 derece arasında seyredecek. Bazı bölgelerde 10 ila 20 mm arasında şiddetli yağmur geçişleri beklenmekte. Ülkenin kuzeyinde karla karışık yağmur ihtimali yüksek gözükmekte. Hava sıcaklığına bağlı olarak kar yağışı da görülebilir. Wien tahminine göre yaklaşık 1 ila 3 cm arasında kar örtüsü oluşabilir. Bu durumun özellikle Groningen eyaletinde kayganlık riskini artıracağı belirtiliyor.
Kayganlıktan dolayı olası kazaları önlemek amacıyla halkı bilgilendirmekte fayda var. Efendim sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Yine bir saldırı haberiyle. Limburg bölgesinde bir camiye ırkçı saldırı gerçekleştirildi. Caminin kapısına ırkçı sloganlar yazıldı. Gamalı haçlar çizildi. Polis iki kişiyi yakaladı.
Limburg Heerlen'de bulunan Nur Camii'nin kapısına ve bahçe girişindeki tabelaların üzerine ırkçı sloganlar yazıldı, gamalı haçlar çizildi. Polis iki şüpheliyi gözaltına aldı. Limburg gazetesinde yer alan habere göre pazartesiyi salıya bağlayan gece saatlerinde gerçekleşen saldırı ile ilgili açıklama yapan Cami Yönetim Kurulu üyesi son 3 yılda 3 kez böyle çirkin saldırılarla karşı karşıya kaldıklarını dile getirdi. Gazetenin haberine göre caminin kapısında "Defolun, beyaz güç ve dolu doludur" gibi sözler yazıldı. Ayrıca kapıya gamalı haçlar çizildi ve kapıdaki cam da atılan taşla kırıldı. Polis vandalizmle ilgili 29 ve 38 yaşlarında iki kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Açıklamada her ikisinin de Heerlen'de ikamet ettiğini, yakalananlardan birinin bir gün önceki bir hırsızlık olayının da şüphelisi olduğunu bildirdi. Cami Yönetim Kurulu'ndan yapılan açıklamada, caminin salı günü açık olduğu, kapının temizlendiği belirtildi.
Efendim şimdi sırada İspanya haberimiz var. İspanya'da azınlık sol koalisyon hükümeti 2023'te 1080 euro olan asgari ücretin %5'lik zamla 1134 euroya çıkarılmasını kararlaştırdı.
İspanya'da asgari ücret, %5'lik zamla 1080 Euro'dan 1134 Euro'ya çıkarıldı. İspanya, AB ülkeleri arasında son 5 yılda asgari ücrete en fazla zammı yapan ülke oldu. Bakanlar Kurulu toplantısında alınan kararla, İspanya'da yılda 2 ikramiye ile toplamda 14 ödeme ile yapılan asgari ücretin %5 zam ile 1134 Euro'ya çıkarılmasını ve bu maaşı alanların gelir vergisinden muaf tutulmaya devam edilmesini onayladı. Hükümet Sözcüsü ve Eğitim Bakanı Pilar Alegria, basın toplantısında, iktidara geldikleri 2017'den bu yana asgari ücrete toplamda yapılan zammın %54'ü bulduğunu söyledi. Kadınlar başta olmak üzere asgari ücret alan 2,5 milyon çalışanımızın yaşam kalitesini açık bir şekilde artırdık, diyen Alegria, 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak zamla yıllık brüt asgari ücretin 15.876 euro olacağını kaydetti.
AB ülkeleri arasında son 5 yılda asgari ücrete en fazla zammı yapan ülke olan İspanya, buna rağmen Almanya, Belçika, Fransa gibi ülkelerin gerisinde bulunuyor.
Hollandalı Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i yakıp yırtmayı alışkanlık haline getiren İslam düşmanlarına karşı birebir kampanyası başlattı.
Hollanda'da İslam karşıtlarının Kur'an ve İslam'a farklı yollardan saldırıları devam ederken, Müslüman Türk vatandaşlarımız gereken cevabı vermekte gecikmedi. Avrupalı Türkler 1'e 1000 kampanyası başlatarak bu tarz her teşebbüste saldırılan bir Kur'an karşılığında 1000 Kur'an dağıtmaya başladılar.
Bundan sonra Hollanda'da Kur'an-ı Kerim'i yakan veya Kur'an-ı Kerim'i yakmaya teşebbüs eden biri olduğu zaman 1'e 1000 projesi başlattık. Ne demek bu? Bir Kur'an yakma veya teşebbüs etmeye kalkışmaya karşılık bizler 1000 tane Kur'an dağıtacağız.
Çok güzel, çok yerinde ve çözüm odaklı bir yaklaşım olmuş. En azından caydırıcı etkiliğini de altını çizmek gerekiyor. Efendim, Avrupalı Türklerin yaşadığı ülkeye dönüşlerinde Türkiye'de bıraktığı yabancı plakalı araçlar trafiğe çıkabilir mi? Bu otomobilleri orada kimler kullanabilir? İşte haberimizin detaylarında.
Yurt dışında ikamet eden ve yabancı plakalı otomobiliyle Türkiye'ye giden vatandaşlarımız, bazı gümrük şartlarını bilmediği için yüklü para cezaları ödemek zorunda kalıyor. Geçtiğimiz yıllarda sıkça karşılaşılan bu olaylardan biri de dönüşte aracını Türkiye'de bırakmak isteyen vatandaşlarımızın başına geldi. Yabancı plakalı aracını Türkiye'de bırakarak yurt dışına çıkmak isteyen vatandaşlarımızın uyması gereken kuralların başında, geride bırakılan araç için taahhüt vermek geliyor. Diğer önemli kural ise bırakılan otomobili, araç sahibinin birinci dereceden akrabası, eşi, çocukları, anne veya babası, dahi olsa kimsenin kullanma yetkisinin bulunmaması. Yabancı plakalı aracını Türkiye'de bırakacak olan gurbetçilerimizin uyması gereken mevcut kurallar ve yapılması gereken işlemler şu şekilde. Yabancı plakalı aracı Türkiye'de bırakmak. Bu şartların en önemlisi araç sahibinin Türkiye'ye aracıyla giriş yaptığı tarih itibariyle geriye dönük, son bir yılda 185 gün Türkiye dışında yerleşik olarak ikamet ettiğini kanıtlaması gerekiyor. Bunun dışında diğer önemli husus ise Türkiye'de bırakılacak araç için taahhütname verilmesi. Gümrük İdaresi'ne veya yediğimin otoparkına bırakılan taşıtlar, taşıtın teslim edildiği tarihten itibaren 3 ay süreyle gümrük gözetiminde kalabilir. Bu süre ilgili gümrük dairesine başvuru yapılarak 3 ay daha uzatılabilir. Gümrük İdaresi'nin denetimine bırakmadan, taşıtsız olarak yurt dışına çıkış yapılması halinde taşıtın süresi işlemeye devam ediyor. Araç sahibinin belirtilen taahhüdü vermesinden sonra yurt dışına çıkması ve bu tarihten sonra aracın başka bir yakını veya tanıdığı tarafından kullanıldığı tespit edilmesi halinde, araç polis tarafından bağlanarak gümrüğe çekiliyor. Taahhütname verildiği durumda taşıtın gümrük idaresine beyan edilen adreste park halinde bulunması gerekmekte.
Bu araç, taşıt sahibinin yurt dışında yerleşik eşi, çocukları, anne ve babası dahil, kimse tarafından kullanılamaz. Araç sahibinin bulunduğu bölgede ya da havalimanında bulunan gümrük müdürlüklerine yazılı olarak, araçsız yurt dışına çıkış taahhütnamesi verilebiliyor. İkinci yöntem ise E-Devlet üzerinden dijital taahhütname verebiliyor.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nin hazırladığı haberimizin sonuna geldik. Haberlerimizin ardından etkinlik ve aktiviteler ve hemen akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Haftanın son haberiyle karşınızdaydık. Haftanın ilk haberiyle tekrar karşınızda olmak dileğiyle Kanal Avrupa'da kalın, haberiniz olsun.
Dein Weg zum sicheren Fahrvergnügen, schnelle, faire und zuverlässige Fahrschule. Verschwende keine Zeit. Fange sofort an und erhalte deinen Führerschein so schnell wie möglich. Das Flix-Team ist mit erfahrenen und spezialisierten Fahrlehrer und Fahrlehrerinnen besetzt und bietet gleichzeitig die Möglichkeit, selbst Fahrlehrer oder Fahrlehrerinnen zu werden. Genieße das Fahrerlebnis mit modernen Fahrzeugen, einschließlich LKW- und Busführerscheinen. Deine einzige Anlaufstelle. Flix, die Fahrschule.
Avrupalı Türklerin Televizyonu, Kanal Avrupa, Etkinlik ve Aktiviteler programından herkese iyi akşamlar. Türk şirketleri Hamburg Turizm Fuarı'nda boy gösteriyor.
Hamburg, bu yıl bir kez daha turizm ve karavan endüstrisinin önde gelen isimlerini bir araya getiren Hamburg Turizm ve Karavan Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. 7-11 Şubat 2024 tarihleri arasında ziyarete açık olan etkinlikte 435 firma standlarında yer alırken fuar, seyahat tutkunları ve karavan hayranları için buluşma noktası olacak. Turizm sektöründen oteller, seyahat acenteleri, tur operatörlerinin yanı sıra karavan üreticileri, kamp ekipmanı sağlayıcıları ve diğer ilgili endüstri temsilcileri, yenilikleri ve trendleri sergilemek için fuarda yerlerini aldılar. Hamburg Turizm ve Karavan Fuarı'na bu yıl Türkiye'nin Antalya bölgesinden 14 şirket katılırken, standlara olan ilgi, Türk turizm sektörünün uluslararası alanda da etkili bir aktör olduğunu bir kez daha ortaya koydu.
Hamburg Başkonsolosu Emine Derya Kara ve Hamburg Ticaret Ataşesi Yıldız Onur, Türk şirketlerinin ürün ve hizmetlerini Almanya pazarına tanıtmak ve iş bağlantıları kurmak için önemli bir platform olan fuarda standları gezerek Türk şirketlerinin temsilcileriyle buluştu.
Batı Trakya Türklerinin sorunları Birleşmiş Milletler'de dile getirildi.
Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal Konseyi'nde özel istişari statüye sahip olan Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu, Batı Trakya Türk toplumunu temsilen 5-6 Şubat 2024 tarihlerinde İsviçre'nin Cenevre kentinde Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Ayrımcılığın Önlenmesi Komitesi'nin 87. oturumuna katıldı. Toplam 3 hafta süren ve 6 Şubat Salı günü Yunanistan'ın da incelendiği oturuma, ABTTF Uluslararası İlişkiler Direktörü Melek Kırmacı Arık iştirak etti. Yunanistan'ın CEDAW'a sunduğu birleştirilmiş 8. ve 9. periyodik raporlarla ilişkili olarak toplantıda yaptığı konuşmada, ABTTF, Batı Türk toplumunun dini özerkliği ile örgütlenme özgürlüğü ve Türk kadınlarının adalete erişimini dile getirdi. Yunanistan'ın sunduğu periyodik raporlarda ülkedeki azınlıklara mensup kadınların kurduğu STK'ların faaliyetlerinin öneminden bahsedilmediğine dikkat çeken ABTTF, Yunanistan'ın Batı Trakya Türk toplumunun Türk kimliğini inkar ettiğini, isminde Türk kelimesi geçen dernekleri kapattığını, yeni kayıt başvurularını ise reddettiğini dile getirdi. Yunanistan'ın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Bekir Usta ve diğerleri dava grubundaki 3 Türk deneyi ile ilgili aleyhindeki 3 kararını yaklaşık 16 yıldır uygulamadığının altını çizen ABTTF, söz konusu bu 3 dernekten birinin de 2001 yılında kurulan Rodop İli Türk Kadınları Kültür Derneği olduğunu ifade etti. ABTTF, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen bir diğer kadın derneği olan İskeçe İli Türk Kadınları Kültür Derneği'nin kayıt başvurusunun da 2017 yılında reddedildiğini belirterek, bu iki kadın derneğinin kaydedilmemesinin sadece Rodop ve İskeçe illerinde yaşayan Türk kadınlarının değil, bölgedeki tüm kadınların kültürel ve sosyal gelişimini engellediğinin altını çizdi. ABTTF CEDAW'dan Yunanistan'ı, Batı Trakya Türk toplumunun 1923 Lozan Antlaşması ile tanınan dini özerkliğini iade etmeye ve seçi müftüleri tanımaya, aleyhindeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını eksiksiz ve ivedilikle uygulamaya ve Türk toplumu mensuplarının örgütlenme özgürlüğüne tam saygı göstererek derneklerini tescil etmeye çağırmasını talep etti.
Etkinlik ve aktiviteler programının bugün sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, iyi akşamlar.